Tarım dışı istihdam verisi sonrası oluşan olumlu hava, Fed Başkanları Daly ve Bostic'in konuşmalarıyla bozuldu. Sabah saatlerinde %1,4 yükselen S&P 500, günü 3900 direncinin hemen altında yatay ekside kapattı. Otomotiv, havacılık, petrokimya ve yarı iletkenler pozitif ayrışırken sağlık, banka ve sigorta hisseleri ise negatif ayrışıyor. Borsa İstanbul sert satışlarla dünyadan negatif ayrışıyor. Somut bir nedene dayanmayan satış dalgasını yüksek frekanslı işlem yapan bir oyuncu bankalarla başlattı. Banka, beyaz eşya, demir çelik, holding, otomotiv ve telekom hisseleri günü ağır kayıplarla kapattı. BİM, Enka, Migros ve Şok Marketler gibi az sayıda korunaklı hisse pozitif ayrıştı. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul için negatif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 5100 ve 5400. Temel verilerden çok spekülatif hareketlerin belirlediği bir piyasayla karşı karşıyayız. Bugün pozitif ayrışması muhtemel hisseler BİM, Enka ve Şok Market. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.